Yaparsanız bir tane daha. Birlikte büyürler. Ablalık yapar ona. Hem çok güzel maşallah. Aynı size benziyor.
Neyse biz kalkalım artık. İyi günler size.
Size de iyi günler.
Ece! Hadi kızım gel. Hadi bakalım gidelim hadi.
Ay tamam şurada bir dinlenelim. Yoruldum.
<laughs> Zannettiğimden daha iyisin. Kondisyonu gayet iyi. Fakat
Sağ ol, görmemişim.
çocuklar ya, bir şey değil. Şöyle geçelim mi? Soluklanalım. Ya bu Abdullah'ın fidye parasını verdiğine emin misin?
Timur'la Özgür'ü konuşurlarken duydum. Timur parayı toparlayamayınca Özgür de Abdullah'tan borç istemiş.
Yani borç verecek kadar güveniyor. Ya bundan sonra Timur'un attığı her adımdan haberin olacak ya. Dikkatli ol, olur mu?
Sen de. Bir de Furkan. Uzaktayken benim için daha kolaydı. Ya ondan başka kimsem yok. Onun zarar görmemesi lazım.
Merak etme.
Nevin, Nevin.
Ne oldu teyze, ne bu telaş?
Çıkmış çıkmış.
Kim çıkmış?
Kim olacak? Ferda hapisten çıkmış. Ne yapacağız?
Hadi kızım sen git, biz geliyoruz teyzenle.
Kızım. Nasıl geçti park? Eğlendin mi?
Kaydırak salıncaktan daha güzel.
Geçen sene salıncak daha güzeldi. Ne oldu?
Ama şimdi kaydırak daha güzel.
Neyse ben gideyim artık. İyi günler. İyi günler.
Bu taraftan girelim. E ne yapacağız şimdi?
Bilmem ne yapalım.
Bak gördün mü? Gene yan yanalar. Kızım bak sonra başını taşlara vurma diye sana söylüyorum. Bu kadının bakışı bakış değil. Dikkat et.
Teyze benim derdim ne, sen ne anlatıyorsun ya? Nereden öğrendin Ferda'yı, kim söyledi?
Ha, sen dün telefon edince içime bir kurt düştü. Ne olacaksa olsun gideyim dedim. Derdi neymiş öğreneyim.
Teyze bittim ben. Bittim, her şeyi anlatacak Adem'e, bittim ben.
Baba ya daha çok bozacaksın şimdi.
Kim? Ben.
Sen.
Sen bana güvenmiyor musun?
Ama yapamıyorsun.
Sen gör de bak tostlar nasıl olacak bundan sonra. Bir şeyle oynama ha.
Efendim?
Ne haber Bordo Bereli, görüşemiyoruz.
Abdullah Bey, görüşmemiz mi gerekiyor?
E görüşsek iyi olurdu yani.
Pek müsait değilim. Söyleyeceğiniz kayda değer bir şey yoksa kapatıyorum.
Ya kayıt dediğin nedir ki Adem? Önemli olan kimin dinlediği ya da izlediğidir. Sen bilirsin bu işleri. Neyse senin şimdi işin vardır. Mangala geleceğim ha. Etleri hazırla. <laughs> Hadi eyvallah.
Hayırdır abi?